Ve referandum için evet hayır ekseninde tansiyon yine yüksek. Cumhurbaşkanı ve Başbakan hayır cephesini yine Kandil'le aynı safa koydu. Kılıçdaroğlu Artvin'de uğradığı terör saldırısıyla yanıt verdi.
Anadolu'nun yiğit evladı.
Eğer siz anayasa değişikliğinde olmayan şeyleri varmış gibi anlatırsanız kusura bakmasın. Ne namusunuz kalır, ne ahlakınız kalır, ne haysiyetiniz kalır.
İlk kez bu kadar sertti.
Nitelediler.
Her cümlesinde Kılıçdaroğlu'nu hedef aldı.
Kişi sevdikleriyle beraberdir. Sen Kandil'i mi seviyorsun? Onlarla berabersin. Ne diyor Kandil? Hayır.
Bizim vatan sevgimiz var. Bayrak sevgimiz var. Terör örgütünün saldırısına uğrayan hangi liderdi Allah aşkına? Biz Kuvayi Milliyeciyiz.
P K K bölücü terör örgütü diyor ki hayır kampanyası yapın. Kılıçdaroğlu hayır diyor.
Ensenizin kökünü görürsünüz ama bir eveti göremezsiniz.
Cumhurbaşkanı da Başbakan da referandum için hayır diyenleri teröristlerle aynı safta saydı yine.
Bak Cumhurbaşkanı bütün kararları çıkarıyor. Bu altı yüz milletvekili de zaten boşuna maaş alıyor. Biz bunu da kapatalım diyecekler.
Güpe gündüz yalan söylüyor ya. Metin ortada. Şu metni bir oku be. on sekiz madde be.
Bu rejim değişikliği değil de nedir Allah aşkına ya? Çocuk mu kandırıyorlar bunlar?
Ya oku oku. İlkokulda bize bir alfabe dağıtmışlardı. Yat yat uyu, uyu uyu yat. Bu şekilde okuma olur mu?
İstanbul'da açılış törenlerinde konuşan C H P lideri dikkat çeken bir iddia ortaya attı.
Adalet ve Kalkınma Partisi'nden Anayasa Komisyonu Valisi kaymakamı telefon ediyor. Efendim sizin köyden şu kadar eve çıkmazsa size hizmet götürmeyeceğiz.
on altı Nisan on beş Temmuz'un hesabını sorma günüdür.
Evet demenin vebali büyüktür.
E ne yapalım, öğrenecek. Biz anlatacağız, siz de anlatacaksınız. Böylece öğrenecek.
Allah'a seslenmek istiyor. Yaratıyorsun kulunu, niye takip etmiyor?
Evet, hayır ekseninde tansiyon yüksek, meydanlar ısınıyor.